Herkes İtalya olmamak için çalışıyor. Ben size İtalya'dan bu kadar kötü haber arasında bir güzel haber vermek istiyorum.
Covid-19 tedbirleri nedeniyle eğitime öğretime Türkiye'de 16 Mart'ta ara verildi ve online eğitime geçildi. Biz de Twin Bilim ekibi olarak normalde ücretli bir şekilde fiziksel verdiğimiz eğitimleri online'a taşıyıp canlı yayınla Türkiye'de binlerce çocuğa ulaştırmak için çalışmaya başladık. 16 Mart'tan beri her gün bunu yapıyoruz. Bu yaptığımız çalışmalar Türkiye'den dünyaya yayılmaya başladı. Dünyaya ilham vermeye başladı.
30 yıldır İtalya'da yaşıyorum. Eşim İtalyan, iki kızım var. Türkçemin bayağı karışık olduğunun farkındayım. İnşallah benim kusuruma bakmazsınız. Birkaç haftadır bütün dünya İtalya'dan sadece kötü haber alıyorlar. Ben size İtalya'dan bu kadar kötü haber arasında Türkiye'den aldığımız ilhamla birkaç gün içinde burada hayata geçireceğimiz bir güzel haberi vermek istiyorum. Bu Türkiye'den doğan ilhamla biz de bunu İtalya'ya getiriyoruz.
Twin Education motivated and inspired us. We are very excited and happy to give our contribution to help all families to overcome this difficult period.
Pone non è altro che come una piccola sfera. 1, 2, 3, scienza!
1, 3, scienza! Scienza!
This can be the beginning of a new and stimulating learning phase.
Size göndermek istediğim bu videonun amacı bu güzel haberi uzak da olsam hep yakın hissettiğim Türkiye'me verebilmekti. Herkese gönül rahatlığı ve can sağlığı diliyorum.